Evet arkadaşlar, Aslan'la gezimizi tamamladık. Şu anda gezimiz bitti. Aslan yemeğini de yedi. Suyunu da içti. Biraz da yoruldu. Çok güzel gezdik arkadaşlar. Şu anda da suyunu içiyor. Şimdi birazdan aslanı tarayacağım. Aslanı tarayacağım arkadaşlar. Ondan sonra da dinlensin, güzel güzel uyusun. Keyfine baksın. Aslan ilk günkü gezmemizle şimdikinin arasında gerçekten çok büyük farklar var. Aslan artık iyice alıştı. Daha sakin. Hayvan gezdikçe, enerjisini attıkça arkadaşlar daha da sakinleşti. Şu anda gerçekten birinci çıktığımızda ve şu anki çıkmamızda bu 6. turumuz, 6. gezimiz. Çok büyük fark var arasında. Şu an daha sakin, daha ılımlı. Sağa sola daha az saldırıyor. Çünkü hayvan enerjisini attı. Artık alıştı. Çıkacağını, gezeceğini de biliyor. Ama aslanın içerisinde kesinlikle yine de o saldıran bekçilik ruhu o kesinlikle var. Hayvanın kanında var zaten o. Şimdi birazdan suyun içsin aslan. Gel bakalım kızım, gel. Aslanı güzel de bir tarayalım. 3 tane tarağımız var. Onlarla güzelce aslanı tarayacağız. Evet kızıma benim. Aslında biraz şu tarafta tarayalım. Gel bakayım kızım, gel. Gel benim kızıma. Aslan gel. Gel. Aslana da et getirdim arkadaşlar. Devamlı kuru mama yediği için burada bir değişiklik olsun istedim. Et getirdim. Eti de güzel bir şekilde yedi. İlk gün ete alışmamıştı. Eti çok yememişti gerçekten de. Ama şu anda eti de yedi. Ete de alıştı artık. Çünkü bir değişiklik olsun dedim. Hayvan her gün kuru mama yediği için. Evet benim güzel kızıma. Aferin benim kızıma lan. Adamsın aslan lan sen. Güzel kızım benim. Sanki biraz aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Evet, yatabilirsin. Yatabilirsin. Güzel kızım benim. Şu poşeti bir alabilir miyim? Şu poşeti bir alayım bir zahmet. Kıllarını da yere dökmeyelim. Ben seni tarayacağım güzelim. Ben seni dur tamam, yat yat sen, yat yat. Yat kızım, yat sen. Sen yat bakayım. Aferin. Yat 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 sen yat kızım. Yat kızıma benim. Aferin benim kızıma lan. Şuna bak şuna lan. Seni yerim ben, seni yerim ben seni. Nasıl? Memnunsun değil mi? Ha? Güzel gezdik mi? Ha, memnun kaldın mı bakalım? Şimdi sana birazdan aslanı tarayayım arkadaşlar.
Sonra da aslana bir masaj yapıyorum. Aslan böyle horul horul uyuyor. Bilmiyorum, belki size onu da gösterebilirim birazdan. Şimdi biraz tarayayım aslanı. Aferin benim kızıma lan. Ne güzel yatıyorsun sen böyle. Ya. Ben de seni güzelce tarayayım, iyice rahatla. Güzel kızım benim. Hı. Mikrofonu da dur benim kızıma, dur benim kızıma, dur benim kızıma. Ne diyorsun sen kız? Sen ne diyorsun bana kız? Ne diyorsun sen bana lan? Ne diyorsun sen? He? Yerim ben senin yüzlerini, yanaklarını, benim güzel kızım benim lan. Yerim ben seni kız. Seni yerim ben kız. Seni yerim ben, yerim seni, yerim ben. Ha? Ne diyorsun sen? Ha? Bak şuna, bak şuna, bak şuna, bak şuna. İyice şımardı. Ha? Getir bakayım senin kafana da. Dur dur dur, seni güzelce tarayacağım iyice, tamam mı? Seni güzelce tarayayım ben. İyice rahatla. Aslanı da geziden sonra tarıyorum arkadaşlar. Çok seviyor. Tabii ki hayvan üstündeki kötü tüyleri onları atınca hayvan çok hoşuna gidiyor tabii ki. Onu kaşıyorum. Köpekler için taranmak çok önemli arkadaşlar. Siz de köpeğinizi tarayabilirsiniz. Bakın ne kadar memnun, ne kadar mutlu. Sanki bize teşekkür ediyor, bana teşekkür ediyor aslan şu anda. Beni diyor gezdirdin, götürdün, dolaştırdın. Su kenarlarında, ormanın içinde, değişik yerlerde dolaştık. Tabii çok hoşuna gitti hayvanın. Yemeğini de yedi, suyunu da içti. Güzel de bir gün geçirdi. Şimdi tarıyorum da. Birazdan da aslana güzel bir masaj yapayım. Aslan iyice keyfi yerine gelsin kızımın. Tarağımızı değiştirelim. Şimdi biraz da şu tarakla tarayayım arkadaşlar aslanı. Hop benim güzel kızıma. Güzel kızıma benim. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma benim. Ne yapıyorsun sen? Ha? Oyun mu oynamak istiyorsun sen benimle? Ha? Evet. Evet arkadaşlar. Aslında bir de diğer taraftan taramam lazım aslanı. Aslan var ya, şu anda gaz da çıkardı ha. Gerçekten de rahatladı tabi hayvan. <laughs> Gerçekten de bir gaz çıkardı. Ay seni seni. Ay seni seni. Sen ne güzel yatıyorsun böyle ya. He? Ya.
Ya görüyor musun aslan? Seninle böyle çok tüyleri yok arkadaşlar. Tabi daha önce de devamlı taradığım için aslanı. Devamlı taradığım için çok öyle kötü tüyü yok ama hayvanın kaşıntısı gitsin. Hem daha da rahatlasın. Değil mi kızıma benim? Hadi kalk gel bakalım. Gel bakalım. Gel. Gel yanıma. Gel bakalım gel. Patini ver bakalım hadi. Patini ver bakalım patini. Ne yaptın? Gezdin mi güzelce? Gezdin mi kız? Gezdin mi? Güzel gezdin mi sen? Gezdin mi güzel gezdin mi sen kız? He? Değil mi kızım? He? Ne yaptık şimdi? Hadi bir otur bakalım. Otur bakalım benim güzel kızım. Aferin kız. Aferin aslanıma benim. Aslan bu ya. Dişi aslan arkadaşlar. Yani sonuçta bir bayan ama erkek gibi bir bayan. Erkek Fatma da diyebiliriz aslana. Evet benim kızım. Ya gördün mü? Aferin, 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 aferin. Şimdi bir de bunun şu yanakları var ya. Şu yanakları benim yumoşumun. Bu yanakları var ya, şu yanakları. Çok tatlı arkadaşlar ya. Şu yanaklarına bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar tatlı bu ya. Ne kadar tatlı bu ya. Şu hareketlere bak, şuna bak, şuna, şuna hareketlere, hareketlere bak şuna. Şuna bak, şuna, şu hareketlerine bak. He? Güzel kızım benim. Şimdi buna biraz da bir masaj yapayım. Evet, böyle kafasına gözünü böyle yaptığımda çok hoşuna gidiyor. Birazdan horlamaya başlar. Hatta horlamaya başladı. Biraz yaklaştırabilir misin kamerayı? Evet. Şimdi arkadaşlar bir huyu var aslanın. Yani horlarken bile hemen çıt diye en ufak değişik bir ses duyduğu zaman hemen kalkıyor. Yat bakayım hadi kızım. Yat bakalım. Bir sakin ol bakayım. Evet. Evet benim kızıma bak bak bak. Kim o? Bak. <laughs> Tamam kızım, oradan bir köpek havlıyor, sen rahat ol. Tamam mı? Şu anda hiçbir sıkıntı yok. Gel bakalım, yat bakalım sen şuraya şimdi. Yat bakalım, gel bakalım, gel. Gel gel. Gel benim güzel kızım, gel. Aferin benim kızıma. Gel buna da biraz daha böyle bir masaj yapayım kafasına. Evet. Yavaş yavaş şimdi birazdan horlamaya başlar benim yumoşum ya. Yumoşum benim. Ya. Biraz kamerayı yaklaştırabilir misin? Horlamaya başladı. İnşallah horladığını duyabiliyorsunuzdur. Oy benim güzel kızım o benim.
Aslan. Uyudun mu kız? Uyudun mu kız? Uyudun mu kız sen? Beraber yatalım mı beraber? Ha? Uyu bakalım hadi uyu bakalım. Aslanı ben biraz da şu tarafından şöyle. Biraz da bu tarafından tarayayım. Yemeğini şöyle koyalım. Yemeğinin içerisine toz kaçmasın. Yat yat kızım yat. Buradayım buradayım yat. Evet. Sakin ol. Güzelce yat bakalım benim güzel kızıma. Ya gerçekten arkadaşlar. Yani hayvan sevgisi çok farklı. Ben aslanı hakikaten çok seviyorum arkadaşlar. Yani çok farklı bir köpek ya. Hareketleri, tavırları öyle bir farklı ki, kendini öyle güzel bir sevdiriyor ki. Yani Türk çoban köpeklerimiz çok hisli, çok duygulu, çok farklı köpekler, çok farklı hayvanlar. Evet, bakın arkadaşlar tüyüne de. Gene de tüyü de çıkıyor tabii ki. Değişik değişik taraklarla taradığım için daha da iyi oluyor. Yat yat kızım yat. Buradayım buradayım. Gitmiyorum kızım. Gitmiyorum, buradayım. Merak etme sen, yat. Sen güzelce rahatla kızım. Evet. Arkadaşlar videomu da çok da uzatmak istemiyorum. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Fazla da zamanınızı da almak istemiyorum. Hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Bir başka videoda Aslan'la beraber görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Kapat.